Bugünkü videomuzda sizlere eBay için gerçekten ne kadar sermaye lazım, ne kadar para gerekiyor? Çok kısa bir şekilde sadece karşınızda gördüğünüz bilgilerle bunları aktaracağım. Üzerinde kısa bir şekilde duracağım. Dediğim gibi özet kısa bir video olacak. Sadece ve sadece bunu soran çok fazla kişi var ve artık mesaj yazarak e, net bir şekilde anlatabildiğimi düşünmüyorum diye güzelce bir video çekeyim dedim. Hem onlar için hem benim için daha kolay olur diye. İşte o videodayız. eBay Dropshipping için tam olarak ne kadar para gerekiyor? İlk siparişleri geçebilmek için cebinizde ortalama yüz iki yüz dolar para olmasını biz öneriyoruz arkadaşlar. Bunu neden öneriyoruz? Çünkü siparişler size geldiğinde bu siparişleri kendi cebinizden çıkartıp da ödemeniz gerekecek. PayPal size saniyesinde o sipariş, gelen siparişin parasını saniyesinde vermiyor. Ha, verdiği de oluyor. Bazen şans verdiği insanlar oluyor. Ee, burada sadece Amerika değil, yani her yerden birazcık şans bu. Veya bir süre sonra bu yavaş yavaş açılmaya, oturmaya başlıyor. Çok fazla satış yaparsanız eğer. Ama ilk başta genellikle ya ürün alıcıya ulaşınca size parasını öder. Yüksek ihtimalle bu şekilde olur. Ya da bir yanlış bir yerde bir şey yaptığınızı görürse de yirmi bir gün parayı tutma hakkı var. Ve yirmi bir gün o satışın parasını tutar isterse. Bu yüzden yüz iki yüz dolar cebinizde bulunsun ki yüz dolar olsa da olur bu, iki yüz dolar olsa da olur, daha fazla olsa da olur. Siparişler geldiğinde sipariş geçmeniz gereken sipariş otuz dolar mı, kırk dolar mı, elli dolar mı, yüz dolar mı? O siparişi gönderebilin ki hesabınıza yüz otuzun veya yüz kırkın geldiğini görün. yirmi dolar, on dolar kar, ne kadar kar ettiyseniz e, bu şekilde o siparişleri geçmeniz lazım. Kısaca olay bu yani. Kullandığımız aracı bankanın bakiyesini doğrulamak için yirmi G B P yani pound gerekiyordur. yirmi G B P gönderimi gerekiyor. Ama bu para senin cebinden tam anlamıyla çıkmıyor. Geri para cebine girecek. Bunu da bilmen gerekiyor. Çünkü bu parayı işte dediğim gibi kullan, kullandığımız bazı aracı bankalar var. Bu bankalardaki problemleri e, verifikasyon, verifikasyon ne demek ya? Verification'ı çevirdim de bir an. E, kimlik doğrulamayı halledebilmeniz için bu transferi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ama bu para günün sonunda sizin tamamen. PayPal için gerçek bir telefon numarası. Ee, bu telefon numarası için şuradaki gördüğünüz fiyatlar, e, bunları saymak istemiyorum şu anda. Bir seferlik fiyatlar bunlar. E, pahalı olan her yerde her zaman olduğu gibi daha güvenilir olacaktır. Gerçi her yerde her zaman değil ama genelde bu şekilde oluyor. PayPal için gerçek adres. Bu opsiyonla arkadaşlar bedavaya da ücretsiz de alabilirsiniz bunu. Ayda yüz T L ama Ücretsiz gerçek olmayan adreste kullanabilirsiniz. Fakat gerçek her zaman güvenilir olanıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Bunlar küçük küçük masraflar, fazla masraflar değil. Ayda yüz T L sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama e, bunlar bir ticaret işi yapıyorsanız, ciddi bir şekilde bir şeyler döndürüyorsanız çok küçük rakamlar. Bu yüzden e, siz bilirsiniz. Ücretli V P N'ler, bu da opsiyonel. PayPal için V P N gerekiyor. Bildiğiniz sürece eminim ki herkes biliyordur. Ee, bu arada biz PayPal'ı Amerika'dan açmıyoruz. Ee, aklınızda olsun. PayPal için V P N gerekiyor ve her zaman ücretli V P N kullanmak daha güvenli olacaktır. Ee, buna da ben kesinlikle katılıyorum. Ama ve ama ben ücretli V P N kullanmıyorum. Ee, şansıma kullandığım V P N beni hiçbir zaman bir sıkıntıya uğratmadı. Ve aynı zamanda Amerika'da olduğum için zaten PayPal'a genelde girerken kullanmama gerek kalmıyor. Ama Türkiye'ye iki defa senede gidiyorum. Bazen bir, bazen iki. Ee, bu gittiğim zamanlarda PayPal'a girmem gerekiyorsa V P N açmam gerekiyor doğal olarak. Bu yüzden V P N'i kullanmam gerektiği zamanlar oluyor. Ara sıra senede bir kere en az oluyor. Ee, ve bu zamanlarda beni hiçbir zaman sıkıntıya uğratmadı. Onun dışında V P N fiyatlarını burada görebilirsiniz. Per month dediğimiz şey aylık, her ay ödenmesi gerekiyor anlamını taşır. dört doksan dokuz, on bir doksan beş, iki yıllık alırsan üç kırk dokuz gibi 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 ve üç yıllık alırsan, pardon bu iki yıllık alırsan bu üç yıllık alırsan gibi gibi. Ve bunun dışında arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ama insanların yanlış bildiği bir şey var. eBay'de mağaza açmayı insanlar ücretli sanıyor. Ücret vererek de açabilirsiniz. Neden? Çünkü hem e, normal eBay planı var, mağaza planı, hem işte basic gruplara ayrılıyor. Böyle platinyuma kadar falan çıkıyor. Hatta platinyumun bedeli, yanlış hatırlamıyorsam platinyum'u ismi tam hatırlayamadım. E, üç bin dolar aylık. Hani o, o kadar şeye kadar gidebiliyorsunuz yani. İşin ucu oraya kadar dayanıyor. Ama tamamen ücretsiz mağaza kullanmak serbest ve genelde insanlar ücretsiz mağaza kullanıyorlar. Bu üç bin dolarlar verenler, dört yüz beş yüz dolarlar aylık para ödeyenler zaten aylık yüz bin dolar ve üzeri para kazanan insanlar oluyorlar. Bu yüzden onlara PayPal'ın daha fazla e, özellik sağlaması için de bu parayı veriyorlar ve bu da gayet normal bir şey. Bunun dışında arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda daha farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben Canberk Ozturk.